Önce vatan millet, sonra himmet diye. Şehit ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Toprakla birleşen birileri var. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Şehitler ölmez, ölmez, vatan bölünmez.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül Beyefendi sizlerden kalbi duygularla selamlıyor. Yine aramızda Grup Başkan Vekilimiz Faruk Bayık, yine AK Parti M K Y K üyemiz Mehmet Ali Kurt aramızdalar. Sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, daire başkanlarımız, genel müdürlerimiz hepsi aramızda. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Yemin yoluna.
Ölürüm Türkiye, ölürüm.
Görelim. Bayraklar görelim.
Ölürüm Türkiye, hey.
Harikasınız.
Birdir Allah, onun birliğine. Res
AK Parti
Sevgisiz, susuz, havasız.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Engelli Mehteran takımına geliyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Ordu Cihan Abdülhamit Han.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi davet ediyoruz efendim.
Ölmez diye birileri hey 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 kurban Türkiye hey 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 oluyor baklı gölde
Ceddin dede, Resmin babam, hep kahraman Türk milleti, dünya yaşar. Türkiye'si, kahret vatan, düş geçer genç Osman Osman. Kelle koltuğunda üç gün savaştı. Allah Allah geçer genç Osman Osman. Yollar çekilecek. Dağlar kanlı işaret oldu. Ey şanlı ordu.
Ey şanlı asker, haydi gazaffer, umman safter, Abdülhamit Han. Diler dünya yaşan orduları pek çok zaman vermiştiler. Binlerce can bulutlara koştu, on binlerce can Serdarı Hakan, Abdülhamit Han. Dik dur eğilme, inananlar seninle, Allah'ın emrettiği yolundan geri dönme.
أن يرحمكم وإن عدتم عدنا.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı ülkemiz için başarılarla, büyük zaferlerle geçti. Biz de Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak aynı azimle ülkemiz ve şehrimiz için durmadan, yorulmadan çok şey yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Neler mi yaptık? Belediye Parkı'nı, Kızılkoyun Parkı'nı, Kızılay Parkı'nı, Kale Eteği Restorasyonunu, altı yeni fabrika, Kuzeyşehir Konut Projesi'ni, Karakoyun'da kentsel dönüşümü, on sekiz megawatt güneş enerji santrali, Bilim Merkezi'ni, Abide Köprülü Kavşağı'nı, Karakoyun Köprülü Kavşağı'nı, Açık Su Yol Genişletmesi, Akçakale Caddesi Yol Genişletmesi, Buluntu Hoca Bulvarı'nı, Kültür Turizm Yolu'nu, Osmanlı Mahallesi Yolu'nu, Asya Mahallesi Yolu'nu, Yeni Otogalericiler Sitesi'ni, beton üretimi, asfalt üretimi, üst geçitler, halk ekmek fabrikası, hobi bahçeleri, bungalov evleri, Eyüp Nebi Camii ve Külliyesi'ni, Eyüp Nebi Çevre Düzenlemesini, sabır evlerini, dekoratif aydınlatma, hayvan borsasını, altmış üç ring hattını ücretsiz, çocuk trafik eğitim parkını, robotik ve kodlama atılımı, on yedi gençlik merkezi, kırk yedi spor salonu, yirmi beş kadın destek merkezini, milyonlarca çiçek üretimi, kır düğün bahçesini, kırsalda sathi kaplama asfalt, kırsalda sıcak asfalt, kırsalda beton yol, Gap Vadisi dördüncü etabı, Akabe Mesire Alanı, Akçakale Mesire Alanı, Halfeti Yukarı Göklü Parkı'nı, Harran Kent Parkı'nı, Hilvan Kent Parkı'nı, Siverek Hayvanat Parkı'nı, Siverek Şirinkuyu Parkı'nı, Suruç Yanaloba Parkı'nı, Viranşehir Tren Yolu Kent Parkı, Sukay Tıbbi Aromatik Parkı'nı, Siverek Çevre Yolu'nu, Hilvan Çevre Yolu'nu, Suruç Çevre Yolu'nu, Viranşehir Çevre Yolu'nu, Akçakale Çevre Yolu'nu, Siverek Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'ni, Merkez Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'ni, Bozova Mezbahanesi'ni, Hilvan Mezbahanesi'ni, Halfeti Mezbahanesi'ni, Suruç Mezbahanesi'ni, Akçakale Mezbahanesi'ni, Ceylanpınar Mezbahanesi'ni, Birecik Mezbahanesi'ni, Yenice Mezbahanesi'ni, Hilvan Katı Atık Aktarma İstasyonu, Halfeti Katı Atık Aktarma İstasyonu, Hilvan Kütüphanesi, Bozova Kütüphanesi, Hilvan İtfaiye İstasyonu'nu, Suruç İtfaiye İstasyonu'nu, Karacadağ Kayak Merkezi'ni, Sakıbın Köşkü Restorasyonunu, Hacı Kamil Konağı Restorasyonunu, Şair Nabi Kültür Merkezi Restorasyonunu, Kızılkoyun Mağaralarında ışıklandırma, gıda yardımı, Yakacak yardımı, evde sağlık hizmetlerini, Millet Bahçesi Sosyal Tesisini, Beltur Ocakbaşı'nı, Seyirtepe Restorantı'nı, fuarlar, Şanlıurfa'yı iki bin yirmi üç İslam Dünyası Turizm Başkenti, Organize Sanayi Bölgesi Su Götürme Projesi, Akçakale İçme Suyu Şebekesi, Birecik İçme Suyu Şebekesi, Birecik İçme Suyu İsale Hattı, Birecik İçme Suyu Arıtma Tesisi, Birecik Kanalizasyon Şebekesi, Halfeti İçme Suyu İsale Hattı, Harran İçme Suyu Şebekesi, Hilvan İçme Suyu Arıtma Tesisi, Siverek İçme Suyu Şebekesi, Siverek İçme Suyu İsale Hattı, Siverek İçme Suyu Arıtma Tesisi, Suruç İçme Suyu Arıtma Tesisi, Suruç Kanalizasyon Şebekesi, Suruç Yağmur Suyu Hattı, Viranşehir İçme Suyu İsale Hattı, Viranşehir İçme Suyu Şebekesi. Yaptık. Merkez ve kırsal mahallelerde asfalt yollarımızı, toplu taşıma araçlarımızı, iş makinası filomuzu, yeşil alan miktarımızı, spor tesisi sayımızı, lisanslı sporcu sayımızı, milli sporcu sayımızı, spor faaliyetlerinde aktif branş sayısını, tarımsal üretimi, çiftçiye destekleri, sosyal yardım desteklerimizi, istihdamı, seraları, çiçek ve fidan üretimini, üst örtü sundurmaları, turizm etkinliklerini, ev ziyaretlerini, medikal destekleri arttırdık. Daha güzel, tarihi ve modern bir Şanlıurfa için yola devam ediyoruz. Büyükşehir, büyük sevda ister. Zeynel Abidin Beyazgül, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı.
Göreve geldiğimiz zaman bana soruyorlardı. Ne kadar proje yapacaksın? Urfa'nın ihtiyacı ne kadarsa o kadarını yapacağız, yapmaya devam edeceğiz. dokuz yüz tane aracımız oldu. Kendi sulamamızı kendimiz yapıyoruz. Kendi ilaçlamamızı kendimiz yapıyoruz. Kendi asfaltımızı kendimiz yapıyoruz. Kırsalda yüzlerce aracımız. Fen işlerinde aynı şekilde araçlarımız ve her alanda çiçeğimizi, fidanımızı, yedek parçamızı, gübremizi kendimiz yetiştiriyoruz. Yani güçlü bir Şanlıurfa Belediyesi var. Biraz önce yaptıklarımızı gördünüz. Biraz sonra açılışta olacakları göreceksiniz. Devam eden projelerimiz var ve tasarladığımız projelerimiz var. Çok yakında yine büyük açılışlarla karşınızda olacağız. Ama bana sorarsanız, başkanım en güzel projen hangisi diye sorsanız şunu söylerim. Bir hemşerimin, bir hemşerimde misafir olmak, onun gönlünde olmak. Bir yaşlımın duasında olmak, bir gencimin sıcak bakışında olmak, bir çocuğun gülümsemesinde olmak ve bir kadının, Şanlıurfalı kadının arkasında güç olmak, kuvvet olmak derim.
Açılışı yapacağımız projemiz Kızılay Meydanı. Kızılay Meydanı'nda adeta bir akciğer nakli yaptık. Şehrin merkezinde bir meydan açtık. yüz yetmiş altı tane yapıyı kamulaştırdık ve Urfa'ya güzel bir eser kazandırdık. Diyarbakır Mardin yolunu bağlayan on bir kilometre uzunluğunda Buluntu Hoca Bulvarı. Bu adeta Şanlıurfa'ya bir damar nakli oldu. Aşık Öğütçü GES Güneş Santrali, şimdi arkasından kırk M Y Güneş Santralimiz için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Hacı Kamil Konağı. Daha önceki halini biliyorsunuz. Şimdi son haline bakalım. Evet, Şanlıurfa'mıza yakıştı. Bozova Çatak Bungalov Evler. Halk Ekmek Fabrikası depremde imdadımıza yetişti. İlk günde dört yüz bin ekmek ürettik. Daha sonra Adıyaman ve Maraş'a da ekmek göndermeye başladık. Viranşehir Tren Yolu Parkı yetmiş sekiz dönüm şehrin merkezinde akciğer nakli oldu orada da. Kır Düğün Bahçesi. İnşallah önümüzdeki dönem düğünlerimizi burada yapacağız. Açıksu Caddesi önemliydi. Burada trafik kapanıyordu ve şu anda Açıksu Caddesi nefes aldı. Dağ Eteği Tıbbi Aromatik Parkı hayırlı uğurlu olsun. Osmanlı Mahallesi yolu. Burası Eyüpiye'de. Eyüpiye'nin içerisinde adeta nefes almıyordu. Gördüğünüz o binalar gibi orası da aynıydı. Orada kamulaştırmamızı yaptık. doksan dokuz kamulaştırma yaptık ve yolumuzu açtık. yüz on iki milyon T L yatırım bedeliyle Akçakale içme suyu şebekesi şu anda bitti. Efendim, belediye başkanımızın deyimiyle Akçakale için bir Atatürk Barajı değerinde bir proje. Hayırlı uğurlu olsun. altmış bir milyon T L yatırım bedeliyle Harran içme suyu şebekesi tamamlandı. Hayırlı uğurlu olsun. Ki bugünkü rakamlarla bunlar üç yüz beş yüz milyon. Harran Kent Parkı hayırlı uğurlu olsun. Merkez Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi hayırlı uğurlu olsun. Siverek Hayvan Rehabilitasyon Merkezi hayırlı uğurlu olsun. Mehmetçik Parkı, Birecik Hayvan Pazarı, Viranşehir Hayvan Pazarı ki çok büyük bir hayvan pazarı. Viranşehir'in önemli bir ihtiyacıydı bu. Karaköprü Esentepe Gençlik Merkezi beş katlı bir bina, bizim gençliğimizin merkezi. Viranşehir Eyüp Nebi Parkı, Siverek Bağlar Parkı, Siverek Şirinkuyu Parkı, Siverek Ayvanat Parkı, Siverek Vadi Parkı, Halfet Yukarı Göklü Parkı, Hilvan Kent Parkı, Suruç Yanaloba Parkı, Akabe Mesire Alanı, Akçakale Mesire Alanı, Akçakale Kır Düğün Salonu, Akçakale Üst Geçidi, Bozova Üst Geçidi, Buhara Üst Geçidi, Karaköprü Üst Geçidi, Uçak Savar Üst Geçidi, Eyyübiye üst geçidi, otogar üst geçidi, Akçakale yol genişletme. altmış tane yapıyı kamulaştırdık burada da. Suruç Bedel yolu, Sadun Paşa Bulvarı, dokuz yüz M Y arıtma tesisi Çatı GES, Akçakale arıtma tesisi bin M Y GES, Ceylanpınar arıtma tesisi bin M Y GES, Hilvan Mezbahanesi, Halfeti Mezbahanesi, Akçakale Mezbahanesi, Suruç Mezbahanesi, Ceylanpınar Mezbahanesi, Hilvan Katı Atık Aktarma İstasyonu, Halfeti Katı Aktarma İstasyonu, Eyyübiye Osmanlı Spor Tesisi, Ceylanpınar Gençlik Merkezi, Birecik Karşıyaka Gençlik Merkezi, Birecik Gençlik Merkezi, Suruç Bostancı Gençlik Merkezi, Haliliye Süleymaniye Seyit Hışırlı Gençlik Merkezi, Haliliye Osmanlı Gençlik Merkezi, Eyyübiye Süleyman Şah Spor Salonu, Eyyübiye Sigorta Spor Salonu, Haliliye Bağlarbaşı Spor Salonu, Haliliye Paşabağ Spor Salonu, Haliliye Vali Konağı Spor Salonu, Haliliye Devteşli Spor Salonu, Karaköprü Balıkayağı Spor Salonu, Karaköprü Atakent Spor Salonu, Bozova Spor Salonu, Siverek Spor Salonu, Direkli Üreten Eller Merkezi, Sırrın Kadın Destek Merkezi, Mehmet Akif Kadın Destek Merkezi, Karaköprü Narlıkuyu Kadın Destek Merkezi, Şan Mek Dershanesi, Birecik Kadın Destek Merkezi, Harran Kadın Destek Merkezi, Karakoyunlu Destek Merkezi, Sakıp'ın Köşkü Restorasyon, Birecik Kamil Kankılıç Evi Restorasyon, Eyüp Peygamber Yolu Sundurmalar, Hilvan İtfaiye İstasyonu, Suruç İtfaiye İstasyonu, Millet Bahçesi Sosyal Tesisimiz, Akçakale Çiçek Üretim Seraları, Zeytin Dalı Spor Tesisi, on yedi Sokak Sağlıklaştırma, Osman Bey Hastane Yolu, Birecik Bozdere Göktepe Güzergahı Beton Yol, Birecik Güzelyurt Mezra Güzergahı Sıcak Asfalt, Ceylanpınar Akrepli Grup Yolu Beton Yol, Halfeti Yukarı Göklü Hacıköy Güzergahı Sıcak Asfalt, Hilvan Gölcük Gölebakan Güzergahı Beton Yol, Haliliye Çamlıdere Havşanlı Güzergahı Sıcak Asfalt, Karaköprü Demircik Otlu Kalan Güzergahı Sıcak Asfalt, Karaköprü Güllübağ Orman Yolu Güzergahı Sıcak Asfalt, Siverek Üçkuyu Faydalı Güzergahı Beton Yol. Kırsal yollarımızın <clears throat> yüzde yüzüne yakınını. Şu anda yüzde doksan sekizini tamamladık. Küme evlerimizin hemen hemen tamamına stabilize yollarımızı tamamladık. Açılışı tabii ki mümkün değil. Çünkü Urfa'nın tamamının yollarını bitirdik Allah'ın izniyle. <clears throat> Efendim, ne diyoruz? Durmak yok, yola devam.
Böylesine hayırlı ve Şanlıurfa'mız için aynı zamanda yararlı eserlerin hizmete alınmasından sonra bu resmi açılışında sizlerle birlikte olmaktan milletvekili arkadaşlarımız ve şahsım adına her birinizi ayrı ayrı selamlamaktan büyük bir onur duyduğumu ifade ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Selamun Aleyküm. Şanlıurfa'mız hizmetin her daim en iyisine, en güzeline ve en mükemmeline layıktır. AK Parti iktidarları döneminde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin liderliğinde Şanlıurfa'mıza nice sayısız eseri beraber kazandırdık. Her geçen gün Şanlıurfa değişti, gelişti, farklı bir noktaya geldi. Ama Şanlıurfa'nın ihtiyaçları bitiyor mu? Bitmiyor. Şimdi belediye başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül Bey bir kısmını gösterdi. Bir kısmı daha önceki yansıda yapılan dört buçuk yıl içerisinde eserleri gördük. Devasa projelerin hayata geçtiğini, hizmete döndüğünü, Şanlıurfa'nın ve Şanlıurfalı hemşehrilerimizin emrine sunulduğunu hep beraber gördük. Yarın daha başkaları olacak, daha fazlası olacak. Biz biliyoruz ki Şanlıurfalı hemşehrilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak bizim ana vazifemizdir. Var olan sorunlarına çözüm bulmak bizim ana vazifemizdir. Talepleri için koşmak, koşuşturmak bizim ana vazifemizdir. İnşallah bundan sonra da Şanlıurfa'nın her ihtiyacı için, Şanlıurfalı hemşehrilerimizin her bir talebi için ve Şanlıurfa'nın sorunlarının çözümü için gece gündüz demeden milletvekillerimizle, valimiz başta olmak üzere ilimizin bürokratlarıyla, Ankara'da bakanlarımızla ve Ankara'daki bütün birimlerle el ele koşmaya gayret edeceğiz. Tek derdimiz bir taşın üstüne daha fazlasını koymak. Tek derdimiz Şanlıurfa'ya daha fazla eser, daha fazla hizmet kazandırmak olacaktır. Ben böylesine kıymetli projeleri hayata geçirdiği, Şanlıurfa'mıza kazandırdığı için Şanlıurfa'mızın değerli Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül kardeşime huzurlarınızda şahsım ve milletvekili arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. AK Parti'nin farkı budur. Eser siyasetiyle Türkiye'nin dört bir yanını dev projelerle, devasa eserlerle donattık. Türkiye'nin her yandan değişmesine, gelişmesine büyük katkı verdik.
yirmi yıl önceki Türkiye'nin sahip olduğu yollarla, yirmi yıl önce Urfa'nın sahip olduklarıyla bugünü yan yana koyduğumuzda aradaki mesafeyi daha iyi görüyoruz. Allah'ın izniyle önümüzdeki yerel seçimlerde Urfalı hemşehrilerimizden Urfa'nın yerelde de emanetini daha güçlü bir dua ve destekle ele aldığımızda Şanlıurfa'yı Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, onun gösterdiği istikamette daha ileri hep beraber taşıyacağız. Gece gündüz çalışarak, üreterek, Şanlıurfa'ya ve ülkemize kazandırarak Allah'ın izniyle yolumuza devam edeceğiz.
Bu özel günde Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümünü kutladığımız, Türkiye yüzyılına adım attığımız bu müstesna günlerde Büyükşehir Belediye'mizin hizmet atağının gerçekleştirdiği hizmetlerin yüz eserin açılışı münasebetiyle bir araya geldik. Bu mutluluğu Şanlıurfa'ya, insanımıza hizmet noktasındaki bu yüksek anlayışı ben de takdirle karşılıyorum. İlimize, insanlarımıza, halkımıza hayırlı olsun diyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız burada ayrıntısıyla izah etti. Çalışmalarının devamını diliyor. Başarılar temenni ediyorum.
G E S Güneş Santrali şimdi arkasında daha önceki halini biliyorsunuz. Şimdi son haline bakalım.
Ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kardeşlerimizi en kısa zamanda bu sıkıntılardan halas eyle.
Urfa'mız için yararlı olması dileğiyle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Büyükşehir Belediye'mizin Urfa'mıza kazandırdığı birbirinden kıymetli yüz eserin açılışını birlikte açıyoruz. Ya Allah, Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah! Bismillah!
Ya Allah, Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah! Bismillah! Şanlıurfa!
Ya Allah, Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah! Bismillah! Şanlıurfa büyük sevda, büyük emek ister dedik ve Şanlıurfa'mıza birçok projeleri kazandırmaya devam ediyoruz. Ve Şanlıurfa'mıza birçok projeleri kazandırmaya devam ediyoruz. Kalkırsak çıkışlarımızı buradan gerçekleştireceğiz. Bu anlamda lütfen tüm projelerimiz hayırlı uğurlu olsun.